Sizleri çok seviyoruz.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçlarına göre yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan, Ankara Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda balkon konuşması yaptı.
Buluşması. Bütün bu maratonun neticesini bu akşam sizlerle yaşıyoruz. Birileri mutfakta, biz de balkonda. Ülkemiz 14 Mayıs seçimleriyle bir demokrasi şölenini de alnının akıyla tamamlamıştır. Kesin sonuçlar belli olmamakla beraber açık ara önde bulunuyoruz. Gayri resmi sonuçlarının belli olmasının hem yurt dışı oyların sayımının biraz daha vakit alacağı anlaşılıyor. Tabii biz fersah fersah geride olduklarını kendilerinin de bildiği bir tabloyu öndeyiz diye anlatarak milleti bir kez daha muhtemelen son kez kandırmaya çalışanlar gibi değiliz. Unutmayınız, Türkiye yüzyılının yükselişinin önüne kimse geçemeyecektir. 14 Mayıs demokrasi şöleninin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Kalın sağlıcakla.